Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Crash Bandicoot'un 7. bölümü veya 6. bölümü olması lazım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca yorum yapmayı da unutmayınız. Teşekkürler. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da beni daha mutlu edersiniz diyerekten lafı fazla uzatmadan hemen Crash Bandicoot'un yepyeni bölümüyle, yepyeni macerasıyla devam edelim. Hadi bakalım başlayalım. Neler olacak, neler. Bu arada arkadaşlar dün Twitch yayını yaptım. Twitch TTV yongerista, ne bileyim twitch.tv/yongerista'ya da gelmeyi unutmayınız diyerekten hemen oyunumuza başlayalım. Bunu bu arada zaten şeyde oynamıyorum. Yayınlarda oynamıyorum. Bu tamamen bu oyun YouTube'a özel bir oyun. O yüzden sadece YouTube'a video çekerken oynuyorum. Onun da dipnot olarak geçeyim diyerekten videomuza başlarken yayınlarda neler yapıyoruz? Yayınlarda dün açtığımız yayında 7 Days oynadık. İşte daha doğrusu dün değil, 2 gün önce açtığımız, bu ne ya? Açtığımız yayınlarda şey yaptık. 7 Days falan oynadık. Tabii bunun yanında farklı farklı oyunlar, FPS oyunları falan da oluyor. Olmuyor değil. Demek ki böyleymiş. Tamam. Hem birlikte oyunlar da oynarız. O yüzden dediğim gibi Twitch Yongerista'ya gelirseniz beraber oyun da oynarız. Canlı canlı bir şekilde sohbet muhabbet de ederiz diyerekten varillerden kaçmaya devam edelim. Çok enteresan bir bölüm olmuş. Checkpoint'i aldık. Bam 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 bam. Benim mouse'a sıkıntı var gibi. Anlamadım. Anlamadım be ya. Anlamadım ben abi. O ne lan?
Zıplayan varil mi olurmuş arkadaş ya? Timing yakalayamadım. Dur bakalım, geçeceğiz bir şekilde de. Ne şekil bilmiyorum. Bu şekilde. Yeah. Checkpoint'imizi aldık. Hop. Buradan şeftalimizi aldık. Elma diyecektim az kalsın. O riske giremedim, bilmiyorum. Elma alamadık ama olsun. 13 tane kutuyu da aldık. Ekstra 2 can da aldık.
Son bir can kala. Son saniye. Nearly perfect but you die. Ölmeden tamamlamamız lazım ama öldüğümüz için olmadı be. Pintrap Potoro. Boss fight'ımız var sanırım. Hadi boss fight'ımızı da çekelim. Bakalım yayın kayıtlı bir şey var mı? Yok. Bu arada dediğim gibi hayda, mouse sol tık harbiden sıkıntıya düştü. Bilemiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ayrıca. Game over olduk. Çok çabuk başladı. Wukong da oynayacağız yayınlarda ayrıca. Wukong kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok daha iyi görsellerle. Bir izleyelim. Ne yapıyor?
Tamam, gayet kolaymış. Şarjör değiştirirken tamam. Gayet iyi. Gayet iyi bir şekilde. Kolaymış esasında ama anlama biraz zaman aldığı için, algılama daha doğrusu. Önce rakibini iyi tanıyacaksın. Rakibini tartacaksın. Ya bu bölümden nefret ediyorum. Perspektif kayıyor ya. Yine geldi. Lanet. Carlo diyecektim. Buradan Carlo'ya da selam.
Abi çok zor ya. Bu bölümlerde gerçekten zorlanıyorum. Selam. Nasılsın sen? Evet sen. Aa karşı. Tamam ya. Sakiniz. Derin nefes alıyoruz, veriyoruz. Bu bölümü şimdi geçiyoruz.
Okey. Easy. Gayet kolay yani. Ne uğraşıyoruz, kasıyoruz kendimizi. Buradan buna, buradan buna. Oo. Yak buradan o buza atlayacağız da oradan kırık olmayan şeyi atlayacağız da. Oo yani. Demin tesadüfen buldum bir yerde. Denk geldim daha doğrusu. Buldum derken onu kastediyorum. Kutuları falan es geçtim. Hiç o riske girmek istemedim açıkçası. Domuzdan kaçarken yanlışlıkla bug bulduk. Yoksa ben çok zorlanırdım bu bölümde. Biraz kolay oldu. Bilmiyorum böyle geçmek ne kadar <laughs> doğru ama geçtik işte. Alttaki kutu falan alsak herhalde 15 ederdi. Bilemiyorum artık. Bilemiyorum, Altan bilemiyorum. Ne yapsak ya bu bölümlük böyle bu kadarcık mı olsun bu bölümde? Ama kolay oldu. Ya hadi birazcık da bir bölüm daha deneyelim. Bakalım en azından. Hey. Bir bölümümüzü tanıyalım.
Acele ediyorum. Acele etme. Hadi yiyorsa bunda bak yap Burak. Hadi. Acele etme deyip löp diye atlamam da oradaki canı gördüm. Onu kaçırmışım. O yüzden geri döndüm. Can alacağız diye, oradaki canı alacağız diye var ya. Bu bölüm Fokus. Ya bu bölümü geçemesek bile bir sonraki bölümde buraya geçeriz. Şey oluyor çünkü genelde hani ilk başta bir bölümü bölüme alışma süresi oluyor. O alışma adaptasyonu sağladıktan sonra bölümde gayet rahat geçiriyor. Siktir git. Çok pardon. <laughs> Orada can var.
Kendimi çok kasıyorum. Biraz daha rahat oynamak lazım bu tarz oyunları. Kasmadan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Tekrardan ufak bir hatırlatmadan sonra. Hayır, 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 hayır. Son şey ya. Gerilmeye gerek yok. Acelemiz de yok. Hoppala. Atlayacağım sandınız değil mi?
Game over. Arkadaşlar bu kadar. Yeter. Fazlası zarar. Bünye adına. O yüzden bir sonraki bölümde bu bölümü geçeriz diye düşünüyorum. Geçmemi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ayrıca yorumlarda da taktik söylerseniz o taktikleri uygularım. Deminki bölümde olduğu gibi nasıl geçtik o köprüyü bilmiyorum. Köprüyü geçene kadar dayıya diyerekten kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kaçtım ben. Ayrıca Twitch yongerista adresinde bekleriz arkadaşlar. Bye.